Görmemen gereken bir şey gördün mü diyor. Evet, insanların yüzsüzlüğünü görmemem gerekiyordu. Ama gördüm.
Skin the color of bark.
İçeriklerini çalanlar hakkında ne düşünüyorsun? Oruç tutuyor musun demiş arkadaşlar birisi. Merhaba arkadaşlar, yeni video, hoş geldiniz. Bugün böyle heyecanlı heyecanlı girmeyeceğim çünkü bugün soru cevap yapacağız arkadaşlar. Gerçi bizim her videomuz heyecanlı, hiç sorun değil. Ama arkadaşlar bugün sorularınızı cevapladığım bir video olacak. Yani çok değişik sorular falan da sormuşsunuz ve Brookhaven kodları vereceğim arkadaşlar. Yani mesleki deformasyon yaşıyorum. Bir şey yapmadan içerik yapamıyorum arkadaşlar. Girip oyuna duramıyorum yani. Böyle bir şey var. Nasıl kurtulacağım bilmiyorum. Kurtarın beni. Her yerde edit düşünüyorum. Her yerde içerik düşünüyorum. Her gördüğüm olayda bunu içerik yapsam olur mu diyorum. Geçen dedenin birisi merdivenlerden gidiyor ya. Yürüyen merdivenlerden. Tam tersten gidiyor. Çocuğun birisi ikna etmeye çalışıyor. Yok dedeciğim bu taraf diyor. O diyor yok diyor buradan ineceğim ben diyor. O diyor yok bu tarafta. Diyorum ki acaba diyorum bunu içerik çeksem mi? Böyle bir dede rolü yapsam, biraz da kurgulasam, bunu bir senaryoya mı çevirsem? Her yerde böyle düşünüyorum. Zaten arkadaşlar işte YouTuber olmak da budur. İçerik üretmektir. Mesela yazarları görürsünüz. Gider bir kafede yazar, bir gider ormanda yazar. Çünkü bir ilham gelir yani. O da yazar olmaktır. Şimdi gidip mesela ben Namık Kemal'in kitabını kopyalasam yazar olur muyum? Olur muyum? <laughs> Olurum belki, nereden biliyorsunuz? Ne olacak aynısı. Bir kere onu Nazım yazmadı derim yani. İlk ben yaptım derim arkadaşlar. <laughs> Bana ne? Beni ilgilendirmez. Kopyalarım hiç de umurumda değil falan diyormuşum. Her neyse, espriyi geçelim. Bugün espri falan yapmıyorum. Yani tutabilirsem kendimi yapmayacağım arkadaşlar. Bugün sorularınızı cevaplayacağım. Bir yandan da kod vereceğim size. Şimdi ilk başta ismimle başlayayım arkadaşlar. İsmi bilmeyenler için beyaz oyun kullanıyorum. Ama benim ismim ve soyadım merak ediyor musunuz? Büşra Deniz. Büşra Deniz. Yani bu. Deniz bu arada ismim değil. Onu sanıyor ki insanlar iki ismim var. Hayır, benim adım soyadım anam babam Büşra Deniz koymuş. Pardon, soyadımı koymamışlar. Soyadımı atalarım koymuş. Lan hepsi karıştı lan. <laughs> Kim koyduysa koydu işte. Büşra ismim arkadaşlar, soyadım Deniz. Bu arada ismimin ikinci ismim de Deniz olmasını çok isterdim. Çünkü lisede falan arkadaşlar genelde Deniz soyadını bana öğretmenlerim isim olarak söylerdi arkadaşlar. Şöyle de bir face vereyim size hazır dururken. Şu face'in kodunu da alın arkadaşlar bu arada. Erkekli kızlı kullanırsınız. Öyle yani. Şimdi diğer soruya geçelim. Ecrin bu soruyu sormuş. Adın soyadın ne abla demiş. Ben yeni takip ediyormuş. Olabilir arkadaşlar. Bir ülkede okumak istesen hangi ülke olurdu demiş. Türkiye.
Bakın çok ciddiyim. Yalakalık falan olsun diye değil. Hiçbir ülkeye gitmek istemezdim. Kendi ülkemden başka hiçbir ülkede olmak istemezdim. Bunu küçüklükten bu yana diyorum. Ben asla başka bir yerde, hani büyük konuşmayayım arkadaşlar ama ya ben Türkiye'den başka bir yerde nefes alamam gibi hissediyorum. Çünkü gerçekten sevmiyorum başka yeri. Ha tamam, gezmeye falan gidilebilir arkadaşlar. Ama ne bileyim yani. Şeye gitmek istemem, böyle yaşamaya gitmek istemem. Umarım da böyle bir şey başıma gelmez yani. Gitmek istemiyorum. Yani çoğu kişinin hayalidir böyle yurt dışına gideyim. Benim öyle bir hayalim asla olmadı. Bu arada bu saç kodunu da alın arkadaşlar. Yeni gelmiş bu saç. Şöyle çok güzel bir saç. En sevmediğin insan tipi nedir demiş Şirin. Şirin isminizi okuyorum bu arada arkadaşlar. En sevmediğim insan tipi böyle yani istenmediği yerde sevmediğim demeyelim de arkadaşlar. Benim sevmediğim bir insan yok yani. Gerçekten öyle insanlardan nefret etme gibi bir özelliğim de yok. Bunu bir kendime aa çok meleksin falan diye söyleyin diye söylemiyorum yalnız. <laughs> Ya böyle istenmediği yerde duran insanları sevmem yani. Böyle neden yapıyorsun bunu? Onu da kendi için sevmiyorum. İstenmediğim bir yerde durmayı istemem ya. Başkasının yerine hani bir televizyonda bir şey çıkar utanırsın ya. Öyle hissediyorum. Sevmemek değil de biraz gıcık oluyorum sanırım. Sanırım biraz gıcık oluyorum. Evet. Bak bu sorunun üzerine bir soru gelmiş. Hayatında hiç yanında olmasını istemediğin ama baskı zorunluluğuyla o kişiyi gerçekten seviyormuş rolü yaptın mı diyor. İşte ben bunu yapmam. Ben bunu yapmam. Yanımda olmasını istemiyorum. Bir de bana baskı uygulayacak. İkisini yapan insanı, hani Müge Anlı'nın bir sözü var ya arkadaşlar. İzlemiyorsanız ben annem izlerken görüyorum. Ali'ye kibarca bay bay derim yani. Fatma'ya, Ali'ye kibarca bay bay derim. Çünkü istemediğim baskı uygulandığım bir yerde ben yaşayamam arkadaşlar. Bu dünyaya ben özgür olmak için geldik, yaratıldık yani. Neden kimsenin baskısı altında kalayım? What? Hayırdır lan? Kim lan o? Kim lan? <laughs> İçeriklerin neden bu kadar muhteşem ötesi? Aşırı. <laughs> Ay bak bak okuduğum yoruma bak. Düşünsenize birisi kötü bir şeyler yazmış. Gerçekten şu an soruları spontane karışık okurum. Alta üste inerek. <laughs> En iyilerini mi seçiyorsun ablacığım? Hayır. Kötü bir şey soran olmamış ki. Hani soran olsa ağzını kırarım. Yok çok mutlu olurum yani. Ne olacak? Eleştiriyi açayım falan diyormuşum. Ya gerçi eleştiriyi açayım bu arada da. Şeye açık değilim yani hakarete. Geliyor ana bacı sövüyor burada arkadaşlar bazıları yorumlarda. Sonra diyorlar ki YouTuber saygılı değil. Lan sen YouTuber'ın annesinin babasının içine geçmişsin. Niye saygılı olacak sana? Pardon, sen saygı hak edene verilir oğlum. Hayırdır lan? Anlıyor musun? <laughs> Bu da bir erkek yüzü arkadaşlar. Kız vücudunda veriyorum. Şuradan kodunu alabilirsiniz. Bakın yüz çok güzel. Şöyle bir yüz. Bu kodu da alın. Abla okuldaki yeni kız için kaç kişi gerekiyor diyor. Yani arkadaşlar o belli olmuyor ki. Baştan beri ben onu 18 kişiyle çektiğim de oldu. Yani bazen diğer oyunlarda 20 kişi kapasite vardı mesela. Brookhaven'da 18 kişi ya. Arkadaşlar o kadar kolay değil bu iş yani.
Bakın bir okuldaki yeni kız serisi başlatmışım. Kaç bölüm devam ediyor. Yorucu yani. Senaryo yazıyorsun sürekli. Yani aynı şekilde troll videoları. Sonuçta o insanları o kıvama getirene kadar bir şeyler yapmak gerekiyor. Anladınız mı? Ya düşünüyorum arkadaşlar. Hani bu içerikler neden bu kadar muhteşem ötesi demiş ya. İzlenmek için yapmıyorum içerikleri. Sevdiğim için yapıyorum. Sanırım o yüzden. Bir de ben herhalde birazcık şeyim arkadaşlar ya. Kafam kırık benim. O yüzden de <laughs> olabilir. Her şey içerik. Yani böyle İnsanları çok iyi gözlemliyorum mu denir? O yüzden muhteşem de olabilir. İnsanlar hareketlerini gözlemliyorum. Komik geliyor çoğu da. Nerede yaşıyorsun? Ben Aksaray'da yaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğunuz. Bazılarınız bilmiyor olabilir. Beni yeni tanıdığınız için. Kaç yaşındasın demiş birisi. Bu arada bu saç nasıl bir saç bilmiyorum. Yeni gelmiş arkadaşlar. Bir bakayım dedim. Siz de almak istiyorsanız kodunu alın şuradan. Emo tarzı erkek kız kullanabilir herhalde. Prenses diyor. Prenses saçıymış bir de. Böyle saç mı olur lan? Hangi prenses lan bu? <laughs> O zaman şunu alın arkadaşlar. Evet, bu erkek saçı güzelmiş. Beğendim. Bunu alın arkadaşlar. YouTuber'luk zor mu demiş. Sizce arkadaşlar her gün bir içerik üretiyorsunuz ve ben bir oyuna girip içerik üretmiyorum. Yani mesela Brookhaven'a girip gizemleri seçmiyorum ya da Door diye oyunlar var. Mesela diğer oyunları da düşünün. O oyunda oturup mesela korku oyunu oynamıyorum. Kendim bir içerik üretmem gerekiyor yani. Kendimden bir şey veriyorum. Aslında oyunu ben bir mekan olarak kullanıyorum. Oyun bana bir şey vermiyor. Ben oyunu insanlarla iletişim kurmak için araç olarak kullanıyorum. Ama hani oyunun konusunu yapmıyorum ki. Kaç tane gizem videom var? Mesela Brookhaven'da gizemleri çekiyor insanlar. Benim gizem videom falan o kadar fazla yok arkadaşlar. Biliyorsunuz. O yüzden içerik üretmek gerçekten zor arkadaşlar. Bazen mental sağlığınız falan düşüyor olabiliyor. Yani çünkü her zaman düşünsenize, hayatta her zaman eğlendiren ya da keyif veren taraf siz olmalısınız. Kolay mı sizce? Her gün psikolojiniz aynı kalabilir mi? <laughs> İmkanı var mı bunun? Bir de nereye kadar? <laughs> Tabii işte bunu bir özelliği olur mesela. Şimdi ben kalkıp içerik üretme gibi bir yeteneğim yoksa arkadaş içerik üreticiyim diyemem. YouTuber'ım diyemem. Mesela nasıl ressama gidip şey mi diyeyim yani? Çok güzel resim çiziyor, tamam mı? Adam böyle şey yapmış kendi alanında. Ben daha iyiyim senden mi diyeceğim yani? Resim çizmeyi bilmiyorsam ressam değilimdir arkadaşlar. Mesela soğukkanlı değilsem ya da el yeteneğim yatkın değilse doktor olamam yani. Bu YouTuber'lıkta böyle içerik üretemezsen YouTuber olamazsın. Ya şimdi doktor şöyle mi yapsın mesela, atıyorum beyin cerrahı arkadaşlar. Tamam mı? Beyin cerrahı şöyle mi yapsın? Başkası da şöyle kopya çeksin. Adamın beyni ameliyat edemez de. <laughs> Ben doktorum mu diyecek? Edemez zaten yani. Kopyalamayla olmuyor arkadaşlar bu işler. Her zaman diyorum ben. YouTuber olmak içerik üretmektir. İçerik üretiyorsan YouTuber olursun. Ünlü olmak için YouTuber olmazsın arkadaşlar yani. Bir şeyin vardır. Bir kendine has bir özelliğin vardır, anladın mı? O yüzden. Neyse bunu da geçiyorum. Eğer YouTube'a başlamasaydın ne olmak istiyordun diyor. Ben vallahi küçükken arkadaşlar dansçı veya şarkıcı olmak istiyordum. Evet. Olmak istiyordum yani, kötü bir şey değil. Çok da iyi dans ederdim yani. Hala da ediyorum ama YouTube'da etmiyorum.
Arkadaşlar yani dansçı olmayı çok isterdim. Eskiden böyle hep böyle sahnede dans ettiğimi falan hayal ederek küçükken aynanın karşısında 10.000 kişiye falan bayağı bir konser veriyordum arkadaşlar. Yani bunu aileme sorsanız da söyler yani. Annem falan der. Anneme diyordum ben dansçı olacağım falan. Aman ne yapacaksın kızım? <laughs> Anneme hala hatırlatıyorum da. Yok ben öyle demedim diyor. Dedi dedi. Zamanında daha ayıp bir şeydi. Şimdi biraz daha insanlar cahiliyetini geride bıraktı arkadaşlar. Şükür edin. Videolarını çalmak yerine kopyalayanlar hakkında ne düşünüyorsun abla diyor. Videolarını hep bu konularda sorular sormuşsunuz. Çok mu videomu çalanlar var lan? Kim çalıyor lan? Vallahi çalanlar... Ben bu arada arkadaşlar YouTube'da girip bakmıyorum ama önüme denk gelenleri görüyorum. Ben şimdi kimseyi yok saymıyorum. Kendi çapında herkes bir içerik üretmeye çalışıyor. Videolarını çalmak yerine kopyalayanlar hakkında ne düşünüyorsun abla yazmış. Yani zaten çalmış yani. Niye çalıyorsunuz lan? Hayırdır lan? Hayırdır? Size söylemedim mi içerik üretmeyi bilmiyorsanız YouTuber olamazsınız diye. Yani arkadaşlar çalıyorlar herhalde. Çünkü bazen yorumlarda görüyorum mesela şu troll videosunu çıkardım ya. Allah'ım herkes ne bileyim sevgili arayanları trolledim. Yok anamı trolledim. Yok babamın dayımın trolledim. Ya abi bugüne kadar neredeydiniz siz bu kadar troll seviyordunuz? Neredeydiniz? Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bak Roblox'ta hep ciddi içerikler ürettim yani böyle şey değil. Azat var mesela 2 yaşında arkadaşlar benim yeğenim. Onu üretir gibi üretmedim. Şimdi çocuk atıyor, açıyor bakkal amcayı izliyor, tamam mı? Bakkal amcanın ses tonunu istiyor mesela. Bakkal amca böyle yapıyor ya. Bak onun sesinin ne dediğini anlamıyor çocuk yani. Sadece ses tonu garip geldiği için çocuklara böyle şey yaparız ya. Ay canım benim. <laughs> Yaparız ya arkadaşlar. Onu dinliyor yani, içerikten bir şey anlamıyor. Ben biraz daha Roblox'un biraz daha yaşı büyük olanlar, yani bu 2-3 değil de yaşı büyük olanlara hitaben yaptım her zaman. Ciddi işler çıkardım. Her zaman senaryolarımı gerçek hayattaki şeylerden kurgulamaya çalıştım. Yani böyle yapay bir şey göremezsiniz ki mesela. Gerçek hayatta yaşanma bir şey olur yani. Mesela atıyorum en son ne çektik? Bir hırsızlık hikayesi çektim değil mi? Dolandırılma hikayesi. O bir senaryo değil mi? Olabilir, insanın başına gelebilecek şeyler. Yapmaya gayret ettim yani, her zaman da ciddi ürettiğimi düşünüyorum. Çünkü Roblox'ta bu ne bileyim velet oyunu algısını kırmak istedim. Velet kelimesi de bu arada Osmanlıca'da da her zaman diyorum çocuk kelimesi. İşte kültürsüz insanlar konuşuyor böyle veleti argo kelime gibi aksettiriyorlar arkadaşlar. Ama değil yani, çocuk kelimesi. Yani o algıyı kırayım diye. Çünkü Roblox benim sevdiğim güzel ve başarılı bir oyun arkadaşlar. Başarılı bir oyunu ben söylemiyorum. Dünyada birinci gelen oyunlardan biri, anlık oynamalarda ödülleri olan bir oyun. Böyle geniş kapsamlı girip oyun yapabileceğiniz bir oyun. O yüzden böyle içerikler ürettim. Bu arada çalanlara da hakkında ne düşünüyorsun abla? Düşünmüyorum.
Ne diyeyim yani, ne düşüneyim arkadaşlar, çalıyorlar işte yani. Utanmadan aynı başlığı yapıyorlar. Ay, gerçekten utanır insan ya. Ben bu arada kişisel hiç kimseyle sorunum olamaz. Benim YouTube'da ben yalnızım arkadaşlar, görüyorsunuz. Kendi başıma eğleniyorum. Ben takipçilerimi takipçi olarak görmüyorum. Ailem olarak görüyorum. Discord'da oturup konuşuyoruz beraber, beraber oyuna giriyoruz. Yani istediğimizi yapıyoruz zaten arkadaşlar. Benim ekibimde, şeyimde takipçilerim. Her zaman bu böyle. Zaten bir yarışma falan filan çekeceğimde ben Discord'umdan, kendi ailemden, yani takipçilerim, ailem dediğim, benim izleyicilerimden seçiyorum arkadaşlar. En sevdiği kitap demiş. Kainat diye bir kitap var arkadaşlar. Şu anda yazarı aklımda kalmadı ama çok seviyorum. Zaten ben biliyorsunuz uzaylı olduğum için, hani bunu sizi böyle çocuk gördüğüm için falan söylemiyorum arkadaşlar. Ben bir uzaylı olduğum için böyle kainat mainat çok seviyorum biliyorsunuz. Çünkü bu evrene ait değilim arkadaşlar. <laughs> Başka bir yerden geldim o yüzden. Şöyle bir tane kod vereyim size. Saçın kodunu alın arkadaşlar. Çok güzel bir saç. Bunu biliyorsunuz ki sarısını kullanırım ben. Genelde sarısını bulamadım. Neyse bunun kodunu alın. Bu güzel. Şu yüzümü çıkaracağım ama artık. Heh bakın. Bunun alın. Bir de şapka kodu vereyim. Bunu erkek de kız da kullanabilir yani. Saçlarınızı düzenleyip kullanabilirsiniz şapkayı da. Kaç kardeşsiniz demiş. Benle birlikte 4 kardeşiz arkadaşlar. Ablam var. 2 tane de erkek kız kardeşim var yani arkadaşlar. 4 kardeşiz. Abla kaç yaşına girdin diyor. 1600 yaşındayım arkadaşlar. Dünya yaşımla. 16. kez dünyaya geldim. <laughs> Benim kafa çok farklı çalışıyor. 1600 yaşındayım yani. YouTube'a neden katıldım? İşte biraz önce söyledim yani. Bir yeteneğin olur katılırsın yani. Şimdi resim yarışmasına niye katıldın diye sorulur mu? Doktora gidip niye doktor oldun diye <laughs> sorulur. Neden katıldım? Mesela doktorun yeteneği varmış öyle bir. Ressamın da resim çizdi. Benim de içerik üretme yeteneğim vardı. O yüzden katıldım. İlk açtığında kaç yaşındaydın diyor. 1597 yaşındaydım. 3 yıl olduysa. Evet 3 yıl oldu. Arkadaşlar bu arada bazılarınız yorumda diyor ki ben abla seni 7 yıldır takip ediyorum diyor. What? Ne 7 yılı? 7 yıl. Ben 7 yıl önce yoktum ki. <laughs> Nasıl beni takip edebilirsin? O yüzden 3 yıl. Ama belki de hani şey olur ya, böyle birini tanırsın ve sanki 40 yıldır tanıyorum kanka seni dersin ya. Beni de öyle hissediyor olabilir misiniz? Olabilir. Belki beni de öyle hissediyorsunuz. O yüzden bunu kabul ediyorum. En sevdiğim müzik türü ne abla diyor. O yani benim ruh halim çok değişik arkadaşlar. Bakın bazen çok tatlı olurum. Bazen çok cringe olurum. Bazen böyle böyle olurum yani. Bakın biraz daha sert mizaçlı gibi. Yani bilmiyorum ki yani müzik türü de işte benim bu dengesiz terazi. Bu arada Burcun ne diye de alttan bir soru geldi. Terazi arkadaşlar. Teraziyim. Yükselenim aslan arkadaşlar. Yani bu ikisinin şeyli karmaşıklığı, her ruh hali yaşıyorum. İçimde bir sürü insan var yani. Her gün biri uyanıyor. Oha, çok iyi söz oldu. Yazar olsaydım bu sözü yazardım. İçimde birçok insan var. Her gün yeniden biri uyanıyor.
Lan mı git lan? İnsanlara neden videoda olduğunu söylemiyorsun diyor. Niye söyleyeyim? Sonra da gidiyorlar şeyden diyorlar. Ben herkes kandırmaya çalışıyor. Dolandırıcılar türüyor. Ben beyaz oyunum, bana Robux ver falan filan. İşte sen bana bir şey verirsen ben sana bir şey vereceğim. Hesabını ver. Olmaz. Ben beyaz oyun, beyaz oyun demez. Bu arada arkadaşlar arada sırada Busra resmi Instagram hesabından da yazıyorsunuz. Böyle şey yazıyorsunuz. Abla biraz önce senin arkadaşın yanıma geldi. Yok yani arkadaşım falan yok benim orada. Sizi kandırıyorlar arkadaşlar. Bu saçında kodunu alabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Bir yandan da kod vermeye çalışıyorum. Bir de erkekler için face verelim. Çok kod vermiyorum arkadaşlar. Ben bir sürü face verdim, kod verdim. Şunlar falan moda olmuş nedense. Bunları falan alın işte. Devam edelim. Bu kanalı açarken kaç takipçi olmayı bekliyordun diyor. Bilmem, öyle bir beklentiye girmeden açılmıştı yani. Bir beklenti yoktu arkadaşlar. Ama şu anda şöyle bir şey söyleyeyim. Bence ya bak benim fikrim, ben oyun kanalları arasında iyi içerik üretenlerden biriyim diye düşünüyorum. Bu beni havalı ya da yani ne kadar egolu davranıyor yapmaz. Çünkü arkadaşlar ben bir şey iyi yapıyorsam iyi yapıyorumdur. Yani niye kötü yapıyorum diyeyim yani. İnsan ilk başta kendine özgüveni olması gerekiyor. Kendine özgüvenin olmazsa, kendini sevmezsen, kendi yaptığın işi başarılı bulmazsan sırf diğerleri mutlu olsun diye olmaz. Yani ben başarılıyım yani, bundan eminim. Çünkü ne kadar emek verdiğimi biliyorum. Kaç saat uğraşıyorsun bir videoyla diyor. Şimdi arkadaşlar videoya göre değişir. Ama size şöyle söyleyeyim. Troll videoları 6 saat alıyorsa böyle okuldaki yeni kız, diğer senaryolu videolar, senaryosuyla beraber çekim, montajı falan filan bayağı sürüyor arkadaşlar. Gerçekten yorucu. 8-9 saat, belki 10 saat harcıyoruz. Siz mesela bazen böyle 10 saniyelik edit yapıyorsunuz. 2 saat uğraştım diyorsunuz. Ben mesela bak siz edit ediyorsunuz. Benim bir içerik üretmem lazım. Bir senaryo yazmam lazım. Ve bunun da belli bir dakika olması gerekiyor değil mi? Ne kadar zor olduğunu siz düşünün arkadaşlar. Abone olup like atıp kanalın bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Uzaylı mısın diyor. Hayalin uzaylı olmak mı? Ne alaka, ne alaka? Zaten arkadaşlar siz de bir uzaylısınız ya. Dünya uzayda zaten yani. O yüzden uzaylısınız. Hayatında hiç dışlandın mı diyor. Tabii ki de dışlandım. Dışlanmayan mı var arkadaşlar yani hayatında? Dışlandım, hatta anlatayım size. Benim bir yakın arkadaşım vardı arkadaşlar. Böyle aşırı yakınız, tamam mı? Bu ne zaman oluyor? İlkokul 7'de falan herhalde. Sonra dedi ki çıkışta parka gidelim falan filan dedi. Ama parkta da böyle artık hani biz büyüdük ayağını yapıyorduk arkadaşlar, artık büyüdük. Biz oynamıyoruz, kardeşlerimizi falan oynatıyoruz diyorduk, tamam mı? Öyle bir zamandı işte. Bu arkadaşım o zaman eski mahallesindeki bir arkadaşıyla beni öyle bir dışlamışlardı ki. Ya okulda da oldu böyle bir anım ya. Ama ben biraz sert mizaçlıyım arkadaşlar. O yüzden ezile ezile ezilmemeyi öğrendik. Öyle arkadaşlar. Hayat böyle vura vura insana vura vura öğretiyor gerçekleri. Görmemen gereken bir şey gördün mü diyor. Evet, insanların yüzsüzlüğünü görmemem gerekiyordu. Ama gördüm.
Skin the color of
Abla sorularım. Nerelisin? Aksaraylıyım. YouTuber olmasaydın ne olmak istersin? Bilmiyorum ki, bir sürü şey seviyorum yani. Şarkı yazmayı da severim arkadaşlar. Güzel de yazarım. Şiir yazmayı severim. Dans etmeyi severim. Yani böyle sanat alanında bir yerde olurdum kesin. Yani illa böyle şarkıcı değil. Ama böyle sanat müze sahibi falan olabilirdim. Sahibi niye oluyorum ya? Sanat müzeleri, yani sanatla ilgili bir şey olurdum kesin ya. Gerçekten. Sanatçı diye düşünmeyin sadece. Böyle şarkıcı markıcı değil. Daha çok ruha hitap eden şeyler. Ve spiritüel anlamda şeyler. Psikolog da değil yani tam olarak böyle de. Yani ruha hitap eden bir şey olurdum arkadaşlar. Kendime böyle bir güzel bir spiritüel ortam hazırlardım. Böyle orada yaşardım yani. Çok severim öyle şeyleri. Biliyorsunuz Instagram'dan takip ediyorsanız storylerinden de böyle doğayı çok severim. Hayranım, evrene aşığım. <laughs> Uzaylı olunca böyle oluyor arkadaşlar işte. Hangi takımı tutuyorsun? Tutmuyorum. Hepsine başarılar diliyorum. Ama eskiden küçükken sorarsanız Fenerbahçe'yi tutuyordum ama yani çok önemli değil arkadaşlar. Ben kavga edilen yerlerde hoşlanmıyorum. Bir şey beni eğlendirmiyorsa ben gerek duymuyorum arkadaşlar. Niye kavga edeyim ya? Spor, futbol niye izlenir arkadaşlar? Böyle eğlence olsun, bir keyif versin diye. Bana ne ya, stres yapacaksam tutmam hiçbirini, daha iyi. Benim fikrim tabii. Hiç evde tek başınayken şarkı açıp dans ettin mi diyor. Lan bu benim günlük aktivitem. Evde tek başıma olmama da gerek yok yani. Evdekiler benim bu kafaya alışkın oldukları için sıkıntı yapmıyorlar arkadaşlar. Abi doğalgazı çok mu açtınız?
Abi doğalgazı çok mu açtınız?
Sıcaktan bayılacağım lan.
Sıcaktan bayılacağım lan. Yemin ederim arkadaşlar, şuna bakın ya.
Yemin ederim arkadaşlar, şuna bakın ya. Odam kocaman olduğu halde çok sıcak oldu. Okuldaki yeni kız ne zaman gelecek demiş. Hafta sonu gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kameramın şarjı bitti. Hızlı hızlı artık sorulara geçiyorum. Neden bu kadar tatlısın diyor. Teşekkür ederim böyle gördüğün için. Bazen gülüşme falan gıcık olanlar var arkadaşlar. Ama bu benim yani. Sen gıcık oluyorsun diye kendimi değiştiremem. Gülüşüm ne bu? İleride çocukların olsa erkek kız ismi ne verirdin diyor. Kız olursa Sky koyacaktım. Gökyüzü demek yani. İngilizce bir isim koyacaktım arkadaşlar. Annem Sakay, Sky falan deyince arkadaşlar çocuğumun ismi çok kötü <laughs> yerlere gidiyordu. O yüzden vazgeçtim. Anadolu kadını ne yapsın kadın? Öyle konuşuyor. <laughs> Yani vazgeçtim o yüzden. Ya erkek olsa da ne bileyim yani yine bir planet falan koyarım herhalde. Yine gökyüzüyle ilgili bir şey olurdu. Bilmiyorum yani, evrenle ilgili bir şeyler olabilirdi. Ya takipçilerini ne kadar seviyorsun? Şimdi bunu ben şöyle bir yapmak istemiyorum. Bazı YouTuber'lar yapıyor. Takipçilerimi çok seviyorum, siz benim ailemsiniz falan filan. Ya bana samimiyetsiz geliyor. Ama ben hissettirdiğimi düşünüyorum yani. Bence öyle yani, hissettirdiğimi düşünüyorum sizi sevdiğimi. Sizinle daha çok bir takipçi YouTuber ilişkisi değil de bir arkadaş ilişkisi yaptığımı düşünüyorum. Yani şimdi ben size oturup size bir de ben var ya kimseye diyemem biliyor musunuz? Böyle sevgimi söyleyebilen bir insan değilim. Belli ederim yani. Hissettiririm o insana. Arkadaşlar öyle bir insanım. En sevdiğin dizi Okuldaki Yeni Kız diyormuşum. <laughs> 55 video bölüm çekmişim yani. Okuldaki yeni kız da bırakın da diyeyim yani. Biraz uzun video oluyor arkadaşlar şu anda ama ne yapayım ya. En sevdiğim renk. Yani beyaz ve mavi sanırım. En sevdiğim renk, evet. Tüm renkleri seviyorum aslında. Okuldaki yeni kızım yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Hafta sonu gelecek. En eğlendiğin troll videosu. Hani şu nikah kıyıyorduk ya, onun başlığını unuttum. O kadar çok içerik üretiyorum ki her gün bir şey atıyoruz arkadaşlar. Onda bir de avatar falan. Ya eğleniyorum aslında Flash TV'lerde falan ya. Oruç tutuyor musun demiş arkadaşlar birisi. Ya bir sorgu meleği gelmiş sanırım öbür taraftan. <laughs> Arkadaşlar bakın, tepki verdiğim için değil ama kimsenin oruç tuttuğu, namaz kıldığı ya da dini hiçbir şeyi gerçekten bizi ilgilendirmiyor ya. Ya bu kafadan bir çıkalım, yalvarırım artık ya, çıkalım ya. Ya arkadaşlar çoğunuz şey yazıyorsunuz. İçerikleri çalanlar hakkında ne düşünüyorsun diye. Ya bir şey düşünmüyorum. Çalıyorlar bak, çaldıkları da belli oluyor yani, utanmıyorlar da arkadaşlar. Ben ne yapayım yani? <laughs> Kendileri utanmıyor yani. Çok değişik, komik buluyorum onları. Bir yeteneğin varsa yaparsın bu işi. Yeteneğin yoksa yapmazsın. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.